Arkadaşlar, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörlüğünden yeni bir ilan yayınlandı 31 Ocak itibariyle. Üniversitemizin bağlı birimlerinde istihdam edilmek üzere, üniversitemize bağlı birçok birimde istihdam edilmek üzere belirtilen birçok pozisyonda giderleri özel bütçeden karşılanmak üzere 100 sözleşmeli personel alımı yapılacaktır diyor. 4B sözleşmeli olarak. Alımlar sağlık teknikeri, normal tekniker, teknisyen, şoför, destek personeli temizlik, bakım için, koruma ve güvenlik görevlisi 30 erkek, 10 bayan koruma ve güvenlik görevlisi var. Toplam 100 sözleşmeli personel. Bunlarla ilgili olarak müracaatlar şahsen Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörlüğü, Daire Başkanlığı, Ali Paşa Mahallesi, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı, No 22 Merkez Kütahya'ya posta yoluyla veya şahsen yapabilirsiniz. Link yorumlarda. 14 Şubat son müracaat.